Hocam şimdi sınava gidiyor. Okula gelen arkadaşlar bizim yerimizi alacak.
Tamam, cumartesi pazarı hesaplama. Yani
Ver abi bundan abi. Boş bak boş. Boş boş. Boş boş.
Evet, nereden bir tanıtalım bu öğrencilerle ya? Evet, delikanlı nereden geldin? Ha? Sen nereden geldin?
Arkadaşlar bizleri o da sizlerden pansiyona bırakacak.
Kaç kişi oldu? Şu an 200. Hakkari'de Hakkari halkının rahatlığı için, çocuklarımızın, gençlerimizin mutluluğu, huzuru, sağlığı için Hakkari Belediyesi olarak her türlü hizmeti veriyoruz. Bildiğiniz gibi yarın üniversite sınavı var tüm yurtta olduğu gibi Hakkari'mizde de. Hakkari merkezde 9000 öğrencimiz Hakkari'nin ilçelerinden, köylerinden Hakkari'de sınava girecek. Biz de bu çocuklarımızın gerek daha rahat ulaşımlarının sağlanması, gerekse kalacak yer sorununun çözülmesi açısından her türlü tedbiri alıyoruz. Yeni hizmete soktuğumuz 10 minibüsümüzü ilk defa ücretsiz olarak çocuklarımıza bugünden itibaren kullanmaya başlıyoruz. Ayrıca ilimizde bulunan tüm yurtlarımızı kalınabilecek her yeri, gerek Milli Eğitim'in olsun, gerek Gençlik Spor Bakanlığı'nın, gerekse özel yurtları tamamını çocuklarımızın ücretsiz olarak hizmetine sokuyoruz. Ayrıca sabah kahvaltılarında İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak, Hakkari Valiliği olarak, Hakkari Belediyesi olarak sizler karşılayacağız. Başta da dediğim gibi her şey Hakkari'deki çocuklarımızın, insanlarımızın rahatı, huzuru, sağlığı için. Evet.